Altköy'ün en yaşlısı.
Evet, bizim mahallenin, yeni mahallenin en yaşlılarından bir tanesi de isim soyisim alayım Tuncay şöyle.
Ali Çopuro.
Ali Çopuro. Gene de şükür gördüğünüz gibi yolu yukarı doğru.
Bak bak oraya bak. Şuna bak şuna.
Nasılsın Ali amca, iyi misin? İyi misin?
Nasılsın, iyi misin diyor.
İyi misin?
Baba nasılsın, iyi misin diyor.
Duyuyor mu normalde?
Çok şükür.
He.
Az diyor.
Duyuyor, az duyuyor. Ali Çopuro şu anda yavaş yavaş oğluyla birlikte araca doğru geldiler.
Bu bu bu. Aç kapıyı. Açayım kapıyı baba.
Allah razı olsun, oğlu Tuncay babayla ilgileniyor. Bu yazdan beri burada görüyoruz kendisini.
İşte bu da kader.
Kardeşim sen nasılsın, iyi misin?
Allah'a çok şükür elhamdülillah.
Allah iyilik sağlık versin.
Babanın duasını alıyor, bize yetiyor.
Ee, en güzeli de bu zaten.
Ha.
En güzeli de bu. İnşallah en kısa zamanda ilçemize güzel bir huzur bakım evi yapılabilir ve burada e, bu büyüklerimize bakım yaparlar. E, tabii ilçenin dışına pek çıkınca olmuyor şehirlerde filan ama burada olsa çok daha iyi olur. Biz bu dileğimizle birlikte videomuzu kapatmadan önce buradan Özvatan'dan, Özvatan dışında yaşayan herkese sonsuz selamlarımı sunuyoruz. Sen bir şey söylüyor musun?
Allah herkesin hayırlı, sağlıklı, uzun ömürler versin.
Amin. Sağ ol kardeşim. Görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun.